ÖTV'yi kaldıracağız dedim. Zannediyorlar ki millet ucuza araba alsın diye ÖTV'yi kaldıracağım. Millet ucuza telefon alsın diye ÖTV'yi kaldıracağım. Buzdolabını alsın diye ÖTV. Hayır. Ben bu adaletsizliği bitirmek için ÖTV'yi kaldıracağım. Ben bu ülkedeki enflasyonun önüne geçmek için ÖTV'yi kaldıracağım. Ben bu ülke ekonomisini canlandırmak için ÖTV'yi kaldıracağım. Sen 100 liralık arabaya 300 lira para alıyorsun adamdan, sonra diyorsun ki enflasyon var. Senin çiftçinin mazotuna ÖTV alıyorsun. Çiftçinin mazotuna ÖTV alıyorsun. Ama zenginin özel jetinin, uçağının mazotuna, benzinine ÖTV almıyorsun. İşte adaletsizlik bu. Enflasyonun sebebi de bu. Şimdi ben diyorum ki kaldıracağım bu vergiyi, enflasyonu da düşüreceğim. Peşimden başladılar konuşmaya. Biz de ÖTV'yi kaldıracağız. Ya kardeşim sen ÖTV'yi kaldırırsın, ekonomiyi batırırsın. Ben ÖTV'yi kaldırırım, ekonomiyi şahlandırırım. Şimdi size ikinci müjdeyi veriyorum. Şimdi devlet kalkıyor bu TOKİ vesilesiyle bizden maliyeti 100 bin lira, 130 bin lira, 140 bin lira hesabını yaptım. Evler için 500 bin lira, 1 milyon lira para alıyor. Ya devletin böyle bir şey olabilir mi? Şimdi biz ne yapacağız? Bak babam bunu yıllarca anlattı. Tekrar ediyorum. Hazine arazilerine arsa payı olmayan, arsa maliyeti olmayan arazilere toplu konut evleri yapacağız. Kaç paraya mal edeceğiz bir evi? Ortalama 150 bin liraya. 20 yıl faizsiz bu milletten bunun ödemesini alacağız. 20 yıl boyunca sıfır faizle. 150 bin lira. Adam 20 yılda ayda 600 lira para ödeyerek, 700 lira para ödeyerek ev sahibi olacak. Bu devletin her bir asgari ücretli çalışanı, bu devletin her bir memuru ev sahibi olacak. Ne zaman? Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında. Bir de ne verdik? Bir de dedik ki sizin her birinize bir araba. Ucuz ucuz. ÖTV'si yok. Vergisi yok. Şimdi herkesin bir evi oldu, bir arabası oldu. Ya bu devletin vatandaşından daha güçlü vatandaşı sen nerede bulacaksın ya?
Hani bunlar her gün uyanıyor, güçlü Türkiye hayalleriyle uyanıyorlar ya. Her yerde güçlü Türkiye diyorlar ya. Güçlü Türkiye nedir? Güçlü Türkiye, güçlü vatandaşı, güçlü milleti olan Türkiye'dir. İşte bizim işimiz itibardan tasarruf olmaz dediğimizde gözümüzü milletimize döndürmek olacak. Biz milletimizin itibarı için geliyoruz. Biz devletimizin itibarı için geliyoruz. Biz saraylarda yaşamak için değil, biz kendi itibarımız için, kendi iktidarımız için değil. Bu milletin, bu tarih boyunca Asakirullah diye anılmış milletin itibarı için geliyoruz. Bunu da başaracağız Allah'ın izniyle.